Herkese merhaba. Bazı insanlar ilgi odağında olmaktan hoşlanmaz. Gerçekten de başkaları onlara bakarken kendilerini rahat hissedemez, genelde mutsuz olurlar. Buna karşın bazı insanlar da göze çarpmak için yapabilecekleri her şeyi yapar. Tabii ki de bunu yapmanın en kolay yolu alışılmadık kıyafetler giymek ya da farklı görünmektir. Yine de dikkatli olmanız gerek. İnsanlar bazen nerede durmaları gerektiğini bilemiyor. Bugün sizlere dikkat çekmek için fazla ileri giden insanlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Sonsuza kadar palyaço. Birçok insan sirk palyaçolarından hoşlanmaz ve hatta bazıları onlardan korkar. Psikologlar bu anlamsız palyaço korkusuyla ilgili özel bir fobi olduğunu kabul ediyor. Fakat Los Angeles'lı Richie'nin farklı bir hikayesi var. Çocukluğunun ilk dönemlerinde babası onu bir kostüm partisine götürdü ve burada ilk kez palyaço gördü. Renkli peruklu, kırmızı burunlu, keyifli insan imajı düşüncelerine saplanıp kaldı. Öyle ki küçük çocuk büyüdüğünde palyaço olmanın hayalini kurdu. Fakat burada bir problem vardı. Richie'nin diğer tutkusu kuaförlüktü. Üstüne bir kez daha düşünmeden bu iki hayali birden gerçekleştirmenin bir yolunu buldu. İnsanların saçlarını palyaço kılığındayken kesmeye karar verdi. Hokkabazlık yetenekleriyle ve diğer numaralarıyla müşterilerini şaşırtıyordu. Biraz zaman geçti, insanlar bu fikirden memnundu. Ama daha sonra başka bir problem ortaya çıktı. Richie sürekli makyaj yapmaktan ve gün boyu makyajını tazelemekten yorulmuştu. Böylece radikal bir çözüm buldu. Sonsuza kadar bu kılıkta kalmaya karar verdi. Yüzüne dövme yaptırdı, bıyığını kıvırttı, derisinin altına implantlar yerleştirdi ve saçını kırmızıya boyadı. Görünen o ki müşteriler imajından memnundu ama kabul etmeliyiz ki elindeki makas da hala biraz korkutucu görünüyor. Uzaylı Ev Hanımları. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Amerikalı ünlü yazar Ira Levin, sinemaya uyarlanan ve başrolünü Nicole Kidman'ın oynadığı Stepford Wives romanını yazdı. Hikayenin konusu hoş ve arkadaş canlısı görünen ancak karanlık sırları olan ev hanımları. Bu karakterler Britanyalı sanatçı ve model Juno Birch için bir ilham kaynağı oldu. Eşleri ve anneleri eşi benzeri olmayan uzaylı tiplemelerine çevirmeyi seviyordu. elli ve altmışlı yılların kıyafetlerini giydiği ve uzay temalı makyajla görüldüğü birçok video skeçleri ve fotoğraflar yayınlandı. Aman Allah'ım, Juno genellikle yüzünü pembe ve mora boyuyor. Böylece uzak gezegenlerden gelen bir ziyaretçiye daha çok benziyor. Çocukken Tim Burton filmlerinden ve kült bir oyun olan Sims karakterlerinden etkilendiğini söylüyor. Bu karakterleri alışılmış olmayan yöntemlerle yeniden canlandırmayı deniyor.
Yaşayan kuru kafa. Kuru kafalar belki de en popüler dövme tasarımlarından biri olabilir. Çoğu insan vücutlarına kuru kafa resmini çizdirmekte bir sakınca görmüyor. Ama Kolombiyalı Eric Kincapi Ramirez bir adım öteye gitti. Yüzünün ölü bir adamın kafatası gibi görünmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Her şey yüz kemikleri şeklindeki büyük bir dövmeyle başladı. Her ne kadar korkunç görünse de bunu çoktan gördük. Fakat Eric bununla sınırlı kalmadı. Burnunu aldırdı ve yüzü kuru kafaya daha çok benzedi. Vücudunu on iki yaşında annesini kaybettikten sonra değiştirmeye başladı. İskelet adam bunun ölümden sonraki hayatta annesiyle cennette buluşacağı zamanın bir çeşit provası olduğunu söylüyor. Eric aynı zamanda gözlerinin beyaz kısmına dövme yaptırmakla kalmayıp dilini ayırmış ve griye boyamış. Tüm vücudunu dövmeleri olan bir iskelete çevirmek istiyor. Ondan nefret edenlerin yorumlarını saçma bularak onları görmezden gelmeye çalışıyor. Hepimiz derinin altında aynen böyle görünüyoruz diyor. Papağan Adam. İnsanlar eskiden bu adamı Bristol'lü Ted Richards olarak tanıyordu. Ancak şimdi Ted, papağan adam olarak tanınıyor. Evet, doğru duydunuz. Ted birkaç seneden beri papağan gibi görünmek için uğraşıyordu. Yüzünde ve vücudunda yüzden fazla dövme var. Aynı zamanda elliden fazla türde piercingi, göz dövmesi ve yarılmış bir de dili var. Tüylü arkadaşları gibi görünmek için kulaklarını bile kestirmiş. Bu arada Ted ameliyattan sonra kulakları olmadan gözlüklerini takamadığını fark etti. Bu yüzden de kafasının iki yanına metal çiviler takmak zorunda kaldı. Ted'in papağan gibi görünme arzusu bedeninde yaptığı denemelerle sınırlı değil. Kendi türüyle birlikte yaşadığı evini kocaman bir kuş kafesine çevirmiş ve hatta bazen yemeğini papağanlarıyla bile paylaşıyor. Ted sırtındaki ilk dövmesini bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yaptırmış ve o zamandan beri vücut aksesuarları hayatının bir parçası. Papağanlarının uzun zamandır onun ailesi olduğunu belirtiyor ve kendi ailesiyle görüşmüyor. Kulağa biraz garip geliyor ama kimseyi rahatsız etmiyorsa onu kim suçlayabilir ki? Bu arada Ted'in bu davranışının arkasında bilimsel bir açıklama da var. Buna tür hoşnutsuzluğu deniyor. Bazı insanlar insan vücudunda kendini rahat hissetmiyor ve kendilerini başka bir memeli hayvan ya da başka tür bir hayvan olarak tanımlıyor. Dövme Adam. Lucky Diamond Rich ile tanışın. Vücudunun yüzde üç yüz ellisi dövmelerle kaplı. Bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir ki? Çok basit. Vücudunun her yerine birden fazla dövme tabakası uygulamış. Mahrem yerlerine bile. Yeni Zelandalı bu adamdan Guinness Rekorlar kitabında dünyanın en çok dövmeye sahip adamı olarak bahsedildiğinden hiç şüphe yok. Lucky çocukluğundan beri bu görsel sanatla ilgilendiğini söylüyor. Büyüdüğünde vücuduna mümkün olduğu kadar çok dövme yaptıracağına kendi kendine söz vermiş. Gördüğümüz kadarıyla vücudunda yer kalmayınca aynı yere birçok kez dövme bile yapmış. Bu arada Lucky neredeyse tüm boş zamanını sirkte geçiriyor. Profesyonel hokkabaz ve kılıç yutan olarak çalışıyor ve görünüşe göre çocuklar ve yetişkinler ondan korkmuyor. Aksine ona bayılıyorlar.
Lucky eskiden kazandığı tüm parayı dövmelere harcıyordu. Artık bunu yapmıyor çünkü vücudunda tek bir boş yer bile kalmamış. Ama diğer insanlara dövme yapmak için dövme makinesini kullanabilir. Dünya dövme rekoru. Birlikte uzun ve mutlu bir hayat sürmenin belki de en önemli unsuru sizin kadar deli bir eş bulmaktır. Çünkü sizin hayatınız hiçbir zaman sıkıcı olmayacaktır. Charles Hemke ve Charlotte Gutenberg bunu kanıtladılar. Onlar dünyadaki en çok dövmeye sahip yaşlı insanlar. Vücutlarının yüzde doksan bir nokta beşi tasarım dövmelerle kaplı. Kısa bir süre önce yetmiş yaşına giren Charlotte'ın ilk dövmesini elli yedi yaşında yaptırmış olması da oldukça ilginç. İlk dövmesini hayatı boyunca dövmelere karşı olmuş olan ilk kocası öldükten sonra yaptırmış. iki bin altı yılında yeni ve daha anlayışlı olan kocası Charles'la tanışmış. Charlotte'ın kalçasına büyük bir dövme yaptırmak için gittiği dövme stüdyosunda tanışmışlar. Gerçek bir centilmen gibi gerginliği yüzünden okunan Charlotte'ın elinden tutan Charles, iki saat boyunca onunla konuşmuş. Bu sayede de aşk hikayeleri başlamış. Charlotte'tan sekiz yaş büyük olan Charles, ilk dövmesini ellili yaşlarında yaptırmış. O zamanlar Amerika ordusunda görev yapıyormuş. Fakat sivil hayatına döndüğünde vücuduna daha çok dövme yaptırmaya devam etmiş ve bugün vücudunda neredeyse hiç boş alan yok. Bu arada Charles ve Charlotte'ın vücudunda en çok kafatası ve tüy dövmesine sahip insanlar olarak ikinci bir rekorları daha bulunuyor. Aynı zamanda ortak dövmelerinin olmaması da son derece ilginç. Vücut tünelleri. yirmi birinci yüzyılın ilk on yılında rock kültürü yeni trend olmaya başladı. Yani kulak diskleri. Bu piercingler genellikle genişletilmiş kulak memesine takılıyor. Bu aksesuarlar farklı boy ve şekillerde de olabiliyor ve bazen yanak, burun, dil ya da dudak gibi vücudun farklı yerlerinde de kullanılıyor. Elbette herkes bu tarz mücevherleri estetik bulmuyor. Aslında bu trend hayatımıza heavy müzik türünün fanları sayesinde girmedi. İşin doğrusu bu vücut aksesuarları ilkel insanlar arasında da oldukça yaygın. Örneğin kulak diskleri genellikle Afrika yerlilerinin kulaklarında görülüyor. Kulak diskleri farklı boyutlarda olabiliyor. En popüler olanı on milimetre çapında olanlardır. Ancak kulak birkaç kez genişletilebilir. Yine de deri kapasitesinin de bir sınırı var. Tabii gördüğünüz bu adamın bu konuda söyleyecek bir şeyleri olsa gerek. on santimetrelik vücut tünelleri sayesinde Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Hawaii eyaletinde yaşayan Kala Kawai'nin kulak delikleri o kadar büyük ki içinden elinizi geçirebilirsiniz. Dahası herhangi bir cerrahi müdahale gerekmiyor. Ancak yıllar geçtikçe delikler yavaş yavaş genişliyor. Bu olağanüstü vücut tünellerine ek olarak Kala başka alışılmadık vücut aksesuarlarına da sahip. Örneğin kafasına yerleştirilmiş silikon boynuzlar, burun deliği diski, kaşlarındaki dövmeler ve yüzünün her yerinde bulunan çiviler. Aynı zamanda büyük bir dövme ve piercing stüdyosunun da sahibi ki bu da pek şaşırtıcı değil.
Sonsuz dövmeler. Siyah rengin modası asla geçmez. Bu evrenseldir. Duruma göre siyah takım elbise katı, önemli, çekici ya da kederli görünmenizi sağlayabilir. Ayrıca bu renk dövme endüstrisinde de oldukça popüler. Siyah renk ya da kasvetli geometrik desenlerin vücutta küçük bölgelere uygulandığı, kara iş olarak bilinen geniş kapsamlı özel bir tarz bile var. Bazı insanlar kollarının ya da bacaklarının yarısını bu renkte kaplıyor. Fakat bu İngiliz'den daha büyük kara iş fanı olan birini bulmak zor. on yıl boyunca dudakları ve gözlerinin beyaz kısımları dahil tüm vücudunu siyah dövme boyasıyla boyadı. Sonuç biraz korkunç görünüyor ama Eli bununla yetinmiyor. Rengin taze kalması için dövmelerini tekrar tekrar katman halinde yeniliyor. Eli, Picasso tablolarından bir karakter gibi görünmenin en büyük hayali olduğunu söylüyor. Öyle görünse de görünmese de bu konu tartışmaya kapalı. Ama önemli olan Eli'nin görüntüsünden son derece memnun olması.